Değerli kardeşlerim, işte insanoğlu da aynı şu eşya gibi, araç gereçler gibidir. Nasıl ki bugün bir malzeme bozulduğu zaman işinin ehli olan bir ustanın elinden elinden geçtiği zaman o araç onarılıyorsa, aynı şekilde hakeza İnsanoğlu da Kur'an'ın hikmeti, Kur'an'ın nuru, aynı nasıl yağmur yeryüzünü yeşertiyorsa, aynı bu şekilde Kur'an da, Kur'an nuru da, Kur'an'ın ayetleri de insanı, arızasını, arızalarını giderir. İşte nasıl şu anda bu malzememiz bozulmuş, bu değerli ustamız getirdik, şimdi bize onarıyor. Bu bozulan eşya, malzeme böyle değerli bu ustanın elinden onarılıyor. O arızası gideriliyorsa aynı şekilde insanoğlu Kur'an-ı Kerim'e başvurduğu zaman inşallah o maneviyatı, maneviyatındaki eksiklikleri Allah'ın izniyle şifa bulacak ve onaracaktır. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Abidin Usta, var mı bir mesajın?
Selamın selam.